Herkese merhaba arkadaşlar. Ranch Simülatör'ün 10. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. 10 video like at John. <laughs> American man, yeah. Oğlum İngilizce biliyorum lan. İngilizce biliyorum. I'm İngilizce bildiğimi siz hepiniz benden daha iyi know. Ya. Ya. Neyse başlıyoruz arkadaşlar. En son ne yapmıştık? Bildiğiniz üzere kendimize büyük bir dana almıştık. Dandini dan dana dostana. <laughs> Hangisiydi lan? Şaka maka bu ineklerin hangisi hamile? Hamilemiz bu arkadaşlar. Bunun doğurmasını bekliyoruz. Baya nüfusumuz artık keçilerle filan artık ilgilenemiyorum. Domuzlar çığırından çıktı. Koca inek gel buraya. Sen o memelerini yalarım. Yalarım derken memelerindeki sütü yalarım. Çünkü ben niye yalayım? Ben dana mıyım amına koyayım? Gel buraya. Bundan süt alarak yine güne başlayalım her zamanki gibi arkadaşlar. Borcumuz çok amına koyayım ya. Bir tane daha kendin gibi süt ineği doğur da bizi zengin et ha. Ses çıkarma ve bana sessizce sütünü ver. Keçi sütü. Bunu markete veriyorum. Karşılığında keçi sütlü dondurma alıyorum arkadaşlar. Sonra gidip ormanda gizlice yalıyorum o dondurmayı.
Senin tövbe.
Lan bırak! Başardığımızı hissediyorum işte. Biz yaptık oğlum. Gerçekten yaptık. Arılarımızdan da şey alalım. Bal yapalım. Her gün bu benim rutinim arkadaşlar. Bal, süt, yumurta. Ye, büyü, unutma. Bunları üretiyorum. Kahvaltıda götürüyorsunuz. Demiyorsunuz bunlar nasıl geliyor. Bunlar benim narin ellerimle o sütü sağıyorum. Siz de içiyorsunuz. Kimse benim kıymetimi bilmiyor ki. Ben bazen acıkınca şu balları kendim yiyorum arkadaşlar. Hatta böyle arada ağzıma 2-3 tane arı da attığım oluyor. Proteindir saat 2. Bunlar çoğalmış ha. Ulan atalarınıza saygı duyun. Bak 3 tane civciv olmuş. Hepsi senin sayende beyaz döl. Döl canavarı horoz. Seni tebrik ediyorum evladım. Bak 3 tane daha civcivimiz olmuş. Sen sülaleni kurutmuştum ben ama sen üstesinden geldin aslanım. Tebrik tekerrür ederim. İçeri gir şimdi. Güzel çocuk gel sana biraz leblebi vereyim. Hem de şekerli. Gel gel. Yani ben iyi bir insanım. Sen şeyin oğlu değil misin ya? Şu ileride oturuyor. Köprünün aşağısında. <laughs> Kandırdım nazlı yari. Şimdi böbreklerine vereceğim. Kandırdım güzel hanımı. Ha işimiz daha bitmedi. Keçi gel. Sen de çok gözüme batıyorsun gel. Sana çok önemli bir şey göstereceğim. Bak arkadaşın. Bakma böyle ağzı yarrak gibi açılmış ona bakma. Güneşleniyor burada. Amına koyayım bu öleceğini hissettim yine kıpırdamıyor lan. Gel lan. Şş, gel. Gel. Çok durgunsun lan. Buna kıymayayım mı ne? Gözlerini kapat tatlım. Tam ikisini yan yana öldüreyim romantik bir görüntü olsun. Vay be amına koyayım ben böyle havalı ölüm görmedim. Birbirlerine ne kadar romantik bir şekilde bakıyorlar. İt izi at izine karışmış durumda şu an. Uf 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 uf. Etleri hepsini toplayalım. Amına koyayım bu keçi etinin rengi bir tuhaf saman gibi bir rengi var la. Bakın keçi etinden kıyma olmuyor. Çünkü keçi eti çok şeydir böyle. Damarlı bir ettir amına koyayım. Böyle taşaklı bir hayvan olduğu için. Kıyma makinesi bunu geçirmiyor. Kıkırdak mıkırdak anladın mı? O yüzden olmuyor. Amını sikim cehennem gibi karanlık yapmışlar. İlla ben gidip şey mi parlaklığı mı açalım? Yani ben gece çalışamayacak mıyım?
Saat arkadaşlar gece 1 oldu. Ben hala da şu kıyma işleriyle uğraşıyorum. Çadırda yatıyorum, çadırda. Evim yok amına koyayım. Hı? Az kalmış, ben köprü altına gideceğim. Çiftçilikle sen ev yapamazsın bu dünyada. Hayvan al, inek al, ahır al, yarak al, tarak al ama ev alma. İnekleri kesiyorsun, 8 saat çeviriyorsun. Amına koyayım, ben bunu çevirmekten yoruldum ha. Birden bir sinir geldi gene. Ben arada sinir geliyor hepiniz bildiğiniz gibi. Yani çok sinirliyim ha. Ha sikerim ya, ben yatıyorum ya. Üf. Kalk kalk, o boynundan mı öperim seni yarrağım, o da suyun üstünde yatıyorsun, kalk. Bıyıklarını siktim, kalk. Heh. Her gün de yağmur yağıyor. Her gün de yağmur yağıyor, her tarafta da sarı sarı otlar var. Yeşermiyor da. Kalkın lan! Aptallar kalkın. Uyuyan domuzu hemen öldürürüm, benim raconuma ters ha. Bu götveren niye doğurmuyor lan, altı üstü senden bir dana doğurmanı istedik. Canım istedik. Siktimin domuzlarında utanma yok ki, hayvan gibi çiftleşiyorlar. Hiç utanma yok. Lan amına koyayım, doğuyorsunuz 2-3 aya zaten büyüyorsunuz, hemen çiftleşiyorsunuz. Lan biraz sabır lan, biz burada kaç yıldır bekliyoruz, bir gelişme yok. Domuzlar acayip hızlı hayvanlar, çok kıskanıyorum. Çıkardığı ses şu. Şöyle bir ses çıkarıyoruz bu çocukları ama hemen birbirleriyle anlaşıp çiftleşebiliyorlar. Biz onlara kadar olamıyoruz. Ben bir arıyım, ben bir arıyım. Size bugün ne yapacağımı söyleyeyim arkadaşlar. Domuzların bir kısmına daha belki kıyıp at alacağım kendime. Bildiğiniz ata. At çiftliğine gideceğim. Orayı da size gösteririm. Orada at alacağım. Merak etmeyin, her şeyin zamanı gelecek dedim size. Artık büyük hayvanları oynuyoruz. Domuz filan başlangıç hayvanları, domuzla tavuk. Ama bu inektir, sığırdır, attır. Bunlar hepsi güzel, bunlar lafta anlayan hayvanlar. Hemen bunları buzdolabına yerleştirelim. Artık yabani gibi elimle teker teker almayacağım arkadaşlar. 3-4 tane daha soğutucu aldım. Arabada duruyor. Böyle satarım amına koyayım. Nedir ben kendime eziyet ediyorum ya. Biraz teknolojinin imkanlarından faydalanmak gerekiyor. Topla topla topla. Arkadaşlar ben yağmurlu havalarda ıslanıyorum ya. Islak köpek kokusu geliyor. Kimse kusura bakmasın da yani ben de biraz kokabilirim çünkü çadırda kalıyorum. Tam 90 gündür duş almadım, çiftçilikteyim. Ahır gibi kokuyorum. Bazen markete gittiğimde marketçi kadın burnunu böyle tutuyor. Çok zoruma gidiyor kimseye anlatmasam da yani. Ben de bu işte çünkü ekmek parası kokuyor olabilirim.
Anlıyorum.
İnsanlar gariban halinden, kokuşmuşun halinden anlamıyor. Amına koyayım, ben çiftlikten nereden bulayım deodorantı, parfümü kendime sıkayım? Sıksam da etki etmiyor ki. Domuz insan üstüne bir usuruyor. Şu kara şimşek yazın götüme çaksın da tam olsun. Bende şans yok zaten. Etçi de tam şuradaymış. Ulan 1000 yıldır geliyorum hala tam yerini öğrenemedim ha. Tüt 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 tüt. Evet, 2000 dolar ödeme yapacak bana, hayırlı olsun diyoruz. Biraz elime para geçti baba, ben daha rahat durmam. Hemen at almaya gidelim arkadaşlar. Ve size bir şey söyleyeceğim. Bu iki hayvan özellikle arkadaşlar büyük yara olmasıyla bilinir. Biri eşek, ikincisi at. Hatta birincisi at.
Atların şeyi çok büyük, kudretli hayvanlardır. Bana bakın lan, birazdan abinizi getirmeye gidiyorum ata. Ona saygısızlık yapanı yakarım ha. Anlaşıldı mı? Domuz şu piçlerini ortalığı çok dağıtmasın, sıçmasın. Seni uyarmayayım. Atı alacağımız yer biraz ileride arkadaşlar. Hafif yürüyüş de yapmış oluruz. Ne zamandır yapmıyorduk. Götüm aşırı büyüdü arabaya otura otura. Atmıyorum ha, gerçekten burada at alınıyor. <laughs> Espri. Burada oyunu kaydetme yeri var. Ahanda. Williams Livestock Ayıktıkın. Yani Ayıktıkın yani Ayıktıkın at alma yeri.
Aynen.
50 dolara bizi müzayede merkezine götürüyor. Haydi bismillah. Girdik. Bunu amına koyma, açık arttırma mı? Sese bak, adam rap yapıyor. O adam harbi çok hızlı konuşuyor. Sanki bir am diller gibi konuşuyor. Ulan bir yavaş da amına koyayım. Dur teklifimizi sunalım lan. Ben bu ata gücüm yetmiyor. Ucuz at verin abi bize. Amına koyayım, 6000 dolarlık ata benim gücüm yetmez ki. Amını dillerim, yavaş ol yavaş. Benim gücüm yetmiyor buna ya. Geç. Ucuz at da yokmuş lan. Heh. Bunu alabilirim inşallah. Tüh orospu çok açık arttırmayla. Ne hayallerimiz vardı be baba. Müzayede merkezinde ayrılıyorum arkadaşlar. Atı alamadık. Adam bize ana avrat küfür etti orospu çocuğu. Hele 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 bir şeyler dedi. At da alamadık. Neyse o zaman başka bu bölümün ileriki günlerinde alırız. Ne yapar? Bir iki tane domuz daha keseriz olmadı. Ben öyle çabuk pes edecek biri değilim. Mutlaka bu bölümü o atı alacağım. Evet, sen zannediyorsun ki ben at alacağım diye sana kıyıyorum. Hayır. Senin memelerin yere deyip sürtünme çıkarıp yangın çıkarabilir.
Yok amına.
İç organlarına zarar vermeden. Gotten. Benim etimin markası Gotten. Domuz etleri. Bugün domuzları arkadaşlar çok feci kıyacağım. Çünkü burgerci çok pahalıya domuz eti alıyordu bugün iki katı fiyatına. Gel gel gel. Direkt et olarak satacağım ha. Kıyma da yapmayacağım. Geç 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 geç. Nasıl da öleceği yeri biliyor. Demek bu içgüdüdür ha. Çok içgüdülü hayvan. Seni kıyma amına koyayım. At getireceğiz bu çiftliğe, at. Yenilik getireceğiz. Ula orospi. Çiftliğimizin namusunu kirlettin. 10 tane memeni bütün erkeklere ellettiğin için idamına karar verilmiştir. Hem de memcüklerinden. Evet, etlerini soyalım arkadaşlar. Bu etlerin hepsi bugün burgerciye gidecek. Bak hele amına koyayım, et kalıyor, ne oldu lan burada? Bugün ismi tarihe şöyle geçecek. Etül domuzu devran. Yani domuzların katli gibi bir şey oldu arkadaşlar. Baya fazla var çünkü. Bütün soğutucuları kullanmamız gerekecek. Rezil olduk amına koyayım. Gittik açık arttırmaya girdik. Hiçbirine paramız yetmiyor diyor. Orada saf gibi oturmuşum. 50 dolarım da boşa gitti yol parası. Bana niye kamyon aldın diyenler olmuştu. Niye paranı harcadın? Amına koyayım, para zaten birincisi harcamak içindir. İkincisi çok fazla işimi görüyor bu kamyon. Bakmayın siz. Yani bu kadar eti ancak kamyon götürsün. Kapıyı kapatıyoruz aynı kargo firmaları gibi.
Yolculuğumuz burgerci, Allah işimizi rast getirsin dostlar. Ula şu karşıki dağlar ne güzeldir. Hey yarim seni çok özledim. Aa, ben yokken umarım kimse sana pompalamıyordur. Vay, bu beste söz yazarı benim arkadaşlar. Yazar benim yani, beste Umut Gün. Bu şarkının yazarı benim. Devam ediyorum. Ula dardayım yine hey. Kamyon sürüyorum lo. Evet, bence gayet de anlamlı şarkılar. Merhaba abi. Uf. Sat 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 amına koyayım, domuzların hepsini sat. 3000, 4000, 6000'im oldu amına koyayım. 6000'im. Hepsini sattım arkadaşlar. Bakın bakın parama bakın. 3 tane obez domuza koydum. Bugün de 2 katı fiyatını alıyordu. Tam neredeyse 7000 dolarım oldu. Bu para benim borcumu ödemeye de yeter. At almama da yeter. Yeter.
Yeter! Yeter!
Ulan şeytan aklıma girdi. 7000 dolarım var ama hala gözüm doymuyor arkadaşlar. Acaba gidip bir iki tane daha mı domuza kıysam? Vallahi kıyıp öyle gideceğim at almaya. Çünkü bu fırsat bir daha ayağımıza gelmez. Bir daha hiç kimse domuza iki katı fiyatını vermez. Gidip ne kadar domuz var hepsini keselim. Hiç kaza yapmadan çiftliğe kadar sürme keyfisi. Kamyon sürmede usta oldum. Büyük araçlar daha rahat sürülüyor. Siz bilmiyorsunuz arkadaşlar. Böyle hop tam dönme ulan orospu çocuğu. Tüh. Az kaldı çiftliği başımızı yıkalım. Şunu fizik kurallarına uygun bir şekilde düzeltelim. Allah'ım şükürler olsun. Sizi bugün pahalıya alıyorlar. Anla beni yegenim, anla beni. Kaçmayın lan yavrular. Sizden de birkaç tanesine kıyacağım. Zaten çoksunuz. Aman kodumun piçleri. Katliam oğlum. Hepinizi öldürürüm lan. Piçler, size o kadar dedim ortalığı kirletmeyin. Analarınız gitti, kim size sahip çıkacak? He? Amına kodumun domuzları sizi. Teker teker öleceksiniz. Araya gitme keçi. Kaç ananın yanına git. Yarın öbür gün size de böyle kıyacağım. La. Ratır orospinin doğurdu. Tamam. Tüh, bir tane tek çıkıyormuş amına koyayım, yazık oldu. Elbette domuzları seven arkadaşlarımız da var. Onlar bana kızacaktırlar. Neden hepsini katlettin? Bali yavrulara dokunmayasaydım be kalpsiz diye bana narince küfür edenler olacaktır. Ama bu fırsat bir daha ayağımıza gelmez. İki katı fiyatına. Bir değil, 1,5 değil, 1.70, iki katı fiyatına.
Wow!
Ben eskiden bir tane tavuğu öldürürken ellerim titriyordu. Ama şimdi hepsine seri bir şekilde kıyabiliyorum. Namussuz cene. Bunları da satalım. Oo. 8200 dolarım oldu. Artık gerçekten çok zenginim. Taşaklarımı yalarsansa 150 dolara hemen ateşlerim.
Aynen.
Burgercide çalışmana gerek kalmaz. Yala şu taşakları. Lok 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 lok. Ah bu hayat çekilmez. Sen olmasan Mahmut. Bismillahirrahmanirrahim. Yarın büyük gün at alıyoruz.
Zort pırt fıst kız cost. Aa, ele vurma, ele vurma ne olursun. Her şey yaparım yeter. Aa, aa. Bu kadar rüya gördüğüne göre yeter delikanlı. Senin o kirlenmiş boynundan öpüp uyandıralım. Muçuk. Kalk. Üf! Kalkışımla birlikte o ne biçim bir şimşek çarptı. Demek ki arkadaşlar bugün at alacağımızın habercisi ya. Hava da coşmuş iyice. Bugün bu kahpe yağmurun duracağı yok. Ne yapak, biz de yağmurlu havada ata binmek nasibimizde varmış. Pis kokuyorum değil mi? At rahatsız olmasın, ıslaktır ya. Güneşli havada alsaydık daha iyi olurdu ama neyse. Yürüyerek gidelim bu sefer çünkü godoman bir şekilde yürüyorum gördüğünüz üzere. Baya özgüvenliyim, param var çünkü. <laughs> Geçen sefer bizi rezil rüsve etmişlerdi. Beğendiğim atı alacağım. Bu at baya güzel bir şeye benziyor ha. 7200 dolar. Vay amına koyayım, millet çatır çutur fiyatı arttırıyor. Biz de teklif verelim. 7400. Lan 25-25 arttırmayın amına koyayım, 8000 son fiyat veriyorum. Yanlış yok, alın. Atı alamadık. Göt verenler bizden zengin çıktı. Geçelim. Bu da çok güzel. Amını siktim de ne kadar hızlı okuyor teklifleri ya. Öyle böyle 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 yapıyor, insan heyecana geliyor. Al amına koyayım para. Teklif. Ulan dakika bir kaldırma onu, seni çıkışta öldürürüm. Gel bunu da alamadık, gördün mü? Tüh amını sikeyim, o kadar zenginim ha. Bana mı kaldı at? Evet. Oo yes. Sonunda bir tanesini en son aldık ha. Öyle hızlı bir at aldım ki arkadaşlar. Üf üf üf. Atım senin o yarrağını var ya. Aslan oğlum, ben senin için orada zenginlerle mukayese ettim. Bak donuma kadar aldılar, 7 dolarım kaldı. 7 dolarım kaldı. Ben birazdan sizi çiftliğe götürdükten sonra götümü vermeye gideceğim. 7 dolarımız kaldı ama atı aldık arkadaşlar. Çok hızlıdır. Bilmiyorum ne atıydı bu, yarış atı mıydı bilmiyorum. Kraliyet atı mı, öyle bir şeydi. 8000 dolar verdik çünkü az bir para değil. İnceliyoruz. Atımızın 4 tane ayağı, 2 tane kulağı olmak üzere bir sürü organı vardır. Gözleri çok net görüyor. Ondan sonra kuyruğu vardır. Hırrını yani yarrağını çoğunlukla saklıyor. Ancak dişisini görürse kaldırıyor. Yani bize kaldırmayacak, korkmayın. Sırası geldi. Biniyorum. Rinna rinna. Uuu. Bir yiğit gördüm atın sırtında. Dünya sanki onun omuzlarında. Korkusuz ve cesur, hızlı ve genç, bıyıklı ve yiğit. Hırsızların düşmanı, çiftçilerin dostu. O geliyor, beyler beyi geliyor.
Oo! Ulan at ne kadar hızlı arkadaşlar, baksanıza şuna. Hay maşallah, ve çitin üstünde de atlıyor. Ulan ne kadar havalıymış. Şu atla bir tane fotoğraf çekeceğim arkadaşlar. Facebook'uma atarım, hani Boğa Çiftçisi diye bir hesabım vardı ya benim. Böyle duralım. Atı şaha mı kaldıram? Aynen böyle dağa karşı manzaramız olsun. Böyle. 3, 2, 1. Pini. Açıklamaya da şeyi yazacağım. Kiminki daha büyük. Bir de soru işareti koyacağım. Bir tane de gülücük atacağım. Attan nasıl kar edeceğimizi size söyleyeyim arkadaşlar. Atı besleyeceğiz bir süre, geliştireceğiz. Sağlığını, dayanıklılığını, hızını arttırınca bunu bir daha açık arttırmada satacağız. Attan öyle kar ediliyor. Yani bunu kesme gibi bir lüksümüz yok. At eti zaten yiyilmiyor. Canım atım, cici atım, sen şimdilik çiftliğe gir abisi. Bir süre burada dinlen. Domuzları ezebilirsin, istediğini yap. Ben sana yeni bir çiftlik inşa edeceğim. Arkadaşlar bu ata eğitim alanı inşa etmemiz lazım. Çok büyük bir parkur. Durun ben şimdi size göstereceğim. Çiftliğimizin bu kısmını hiç kullanmadık bildiğiniz üzere. Burada bir evimiz vardı eskiden, ben birinci bölüm yıkmıştım. Eğitim alanı inşa edeceğiz buraya. Tam da böyle istediğim gibi. Girişi nasıl olsun amına. Tam da buraya hayırlı olsun diyoruz. Bu parkuru inşa etmemdeki sebep işte atımı geliştirmek. Bunun için 100 tane kalas, 4 tane metal gerekiyor. Metalleri koyduk, bir de gidelim arkadaşlar 100 tane odun satın alalım. Ha bu arada amına koyayım, senin param mı kaldı, nasıl satın alacağım? O yüzden keçi bir gelsene bir. Etim bana lazım da. Eğer ki zamanında domuzlarım çiftleşmeseydi ben bugünlere gelemeyecektim. Ama şimdi onları öldürürken hiç gözlerinin içine bile bakmıyorum. Sanki bir fabrika gibi seri seri davranıyorum. Ne demem o ki arkadaşlar, mesela ben kahpe bir insan olduğumu anladım. Bak boşuna demiyorlar. Kime iyilik yap, ilk o seni siker. Öyle bir atasözü var. Ya da yok ama işte olsun. Bundan sonra öyle bir atasözü olsun. Merhaba, 100 tane kütük alabilir miyim? Oo. Baya para gidiyor ha. 80, 88, 90. Bütün keresteleri eklediğimize göre çiftliğe dönebiliriz. Geliyorum oğlum. Organize bir çiftlik sahibi. Artık ben yolda giderken sinyal bile vermem. Ne olacak sanki amına koyayım?
2 seconds later.
Bu amın evladına böyle bir çarparım. Sıkıntı çıkardım mı tüfeğim var. Zenginim de zaten amına ararım ha. Kime çarpıyorsun lan? Para bir insanı bu kadar mı çabuk değiştirir? Ay ayı. Ay ayı mı? Sikerim ayı lan, ben zenginim. Gel buraya gel. Gel. Amına kodumun çocuğu. Kaçma şişko. Kaçma, o senin şişman götünü sikerim. Tak tak tak. Ardı ardına ateşliyordu. Ve mermisi bitmişti. Sadece bir mermisi kalmıştı. Ayı geliyordu. Ayı çok hırslı bir şekilde geliyordu.
Bir tane daha koyduk, gene ölmedi. Tam şansımızı zorlamayalım, kamyona dönelim. Tam böyle hava kararırken inşaatımız da bitti. Ta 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 tam karşınızda yeni eğitim parkurumuz. Bunu atlar için yaptık. Size daha kaç kere söyleyeyim. Atı buradan koşturacağız arkadaşlar her gün. Şu çitlerden böyle atlatacağız. Bak kendim de şu an atmışım gibi düşünün. Şuradan böyle atı atlatacağız. Böylelikle hem atı eğitmiş olacağız hem dayanıklılığı artacak. Biraz güçlendikten sonra onu açık eğitmede satacağız. Hava şu an kararmadan bir iki tur atalım mı? Atla. Aynen aynen. Bu iş fazla uzadı yeğenim, haydi. Bak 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 parkur. Of. Of. Çok hızlıyım lan. Hızlı. Lan amına koyayım, tuttur şunu. Şunu tutturmam lazım. Lan. Aa! Bir insan bu kadar mı beceriksiz olur? At çok hızlısın yeğenim. Şöyle. Heh. Bundan sürekli günde 10-15 kere atlamam lazım. Böyle. <laughs> Çok havalı bir kovboyum. Piu! Uyuyalım bir gün daha. Şeyi merak ediyorum lan. O ineğimiz de doğursaydı arkadaşlar bu bölümü burada bitirseydik. Kalk yakışıklı. Atın seni bekliyor. Sert bir şekilde. Böyle. Hemen ilk olarak arkadaşlar ahırımızı kontrol ediyoruz. Kalkın la! Ha, mermim bitmiş. Sahibiniz gelmiştir. Yes! Budur be lan, budur lan. Doğurmuş arkadaşlar. Yavru dana. Ulan bu amına koyayım 1000 dolar lan. İnşallah dişisindir canım. Hangi cinsiyettesin? Adın ne? Adın sarı kız mı yoksa sert boğa mı? İsmini bana ver ki sen cinsiyetini tahmin edebileyim. Bunun yavrusu da amına koyayım büyük oluyormuş lan. Başta görmedim. Domuzdan büyük yani. Helal olsun inekçim. Seni tebrik ediyorum. Hatta sizin dilinizde söyleyeyim. O çocuğa iyi bakın ha. Büyüsün anası gibi süt versin. Erkekse de babası gibi sert çiftleşen bir hayvan olsun. Ha bir de ben çiftliğimin ismini değiştireceğim. Çiftliğimizin ismi neydi eskiden bizim? Tavuk domuz pom. Bunu amına bunu değiştirmemin zamanı geldi. At ve boğa hır merkezi. Hır merkezi daha doğrusu. Yani yarrak merkezi, hır merkezi. Ulan olmadı amına koyayım, sığmıyor ya. At ve boğa hırme oluyor. Neyse bu da anlamlı oldu. Bundan sonra bizim çiftliğimizin ismi bu. At ve boğa hırme. Gerçekten güzel oldu. Gurme gibi oldu. Neyse arkadaşlar. Bu bölümü de burada bitirelim. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Özellikle de bu yeni doğan yavrumuz için. Nereye gitti o? Yavrucak yerinde durmuyor. Çok enerjik. Babasına çekmiş. Ben bunun babasına soktum. Bunun, gerçi yavru nerede la? Seni yavrucak şeyin arkasına mı saklandın? Bunun hatırına abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere tekrardan.